Abi yapma.
Neredesin lan sen?
Abi gidelim anlatacağım.
Usta nerede? Seninle mi?
Yok. Ama yaşıyor.
Kaç gündür? Kaç gündür haber bekliyorum. Bir iz, bir işaret bekliyorum, yoksun. Tam kendimi öldüreceğim anım buldun ortaya çıkmak için.
Saklanmasaydım seni de beni de öldüreceklerdi.
Öldürsünler. Lafa bak. Usta nerede?
İskender'in elinde.
Yeri nerede yeri? Ben de biliyorum İskender'in elinde.
Yerini bilmiyorum.
E o zaman nasıl kurtaracağız?
İskender'den yerini öğrenip öyle kurtaracağız.
Hı. Sana zahmet bir koşu sor gel İskender Abdülhey. Adam da bir aydır bizi bekliyordu bunu söylemek için.
İskender'i cezaevinden kaçıracağız.
Şimdi bırak planı krokiyi Abdülhey. Başını anlat şunun.
Abi Sultan'la dokümanları yolladım.
Oraları anladık. Kızın köyüne gittin. Sonra benim İskender'i öldüreceğimi nereden öğrendin?
Alper haber yolladı.
Alper seni nasıl buldu?
Ben Alper'i buldum.
Alper Bey'e temizliğe geldim.
Alper Bey'in temizlikçisi sen değilsin.
Ben eltisiyim. Bugün rahatsızlandı, beni yolladı.
Buyurun. Geçin.
Sultanı takip et, seni bana getirecek Abdülhey. Usta yaşıyor. İskender'in elinde.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Yeri?
Yerini bilmiyorum.
Öğrenebilir misin?
Zor. Ama öğrensem de oradan canlı çıkarmanın yolu yok.
Var.
Nasıl var?
İskender'i ele geçirirsek oraya gitmeden abi bize sağ salim gelir.
Cezaevindeki adamı nasıl ele geçireceksin Abdülhey?
Cezaevinden kaçılıyor da adam mı kaçırılmıyor Alper? Cezaevinde çalışanların listesini Alper'den aldım.
Ee,
E'si içeriden birine ulaşmamız lazımdı.
kime ulaştın?
Sağ olsun halo aşçıyı buldu.
Abdülhey kafa mı buluyorsun benimle? Aşçı mı kaçıracak İskender'i? Dayı, sen de bu işin içindesin ve bana söylemiyorsun ya dayı. Helal olsun.
Abdülhey yeğenim yemin ettirdi Memati.
Nasılsın dayı?
Çok şükür. Kemoltropi görmüyoruz. La iyiyim Abdülhey.
Yemin ediyorum abi bir kurtulsun, hepinizi yemin orucuna sokacağım dayı.
Ya kim bu saatte Halil İbrahim Bey?
Hayır olsun inşallah Elvan.
Dayı o kadar cezaevinde kaldın. Birini bul, aracı koyalım, aşçıyı ayarlayalım.
Ne yapacaksın aşçıyı Abdülhey? İskender'i aşçı mı kaçıracak?
Dayı bu adam şeker hastası. Ona özel yemek çıkıyor. Aşçı bizden yana olursa İskender'i istediğimiz zaman kaçırırız.
Ha.
Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Afiyet olsun.
Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar abi.
Hoş geldin usta.
Hoş bulduk.
Usta, bir misafirim var.
Selamun aleyküm.
Oo. Aleyküm selam Halil İbrahim Bey. Nasıl oldu sıhhatin? Çıktım bir haber alamadık.
E geldim Nizam Usta. Hastalık başımıza bela. Ama ondan büyük bela var. Çaresi bir tek sende.
Gel.
Efendim yemek hazır.
Çağırın şu aşçıbaşını bana.
İskender seni çağırıyor Nizam Usta.
Niye beni çağırıyor ki İskender Büyük?
Yürü Nizam Usta.
Gel aşçıbaşı, gel. Sen bu çorbaya ne kattın?
Haricen mi?
Haricen.
Şu kadar sumak attım.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Seni bizzat tebrik etmek istedim.
Teşekkür ederim.
Ben kıdemli üst çavuşun yerine geçeceğim. Bu gece nöbetçi o. Aşçıbaşı şekerin dozunu arttırdı. Bu gece iyice arttıracak. İskender komaya girecek.
Ee, biz ne yapacağız?
Sen ambulansın içinde olacaksın. Kazım şoför koltuğunda. İskender'i hastaneye götürmeyeceğiz.
La yeğenim, ambulansta bari bir sağlık elemanı bulunsun. Bu adam ölür mölür.
Bulunacak dayı. Yengem.
La Elvan mı?
Başka kime güveniriz dayı?
Aslında iyi plan. Bir aksilik çıkmazsa İskender bu gece elimizde dayı. Hadi.
Hı hı.
Söz ver.
Söz möz yok. Hele dur. Sonra bakarız.
Eğer benim dediğimi yapmazsan ben de senin dediğini yapmam. Tedaviyi kabul edeceksin.
Elvan Hanım, burada kaç hayat mevzu bahis. Benim tedavimin ne önemi var?
Benim için çok önemi var.
Şu hendekten bir atlayalım, bakarız.
Söz ver.
E hadi, bekliyorlar seni. E hadi. Kendinize dikkat edin. İyi haberlerinizi bekliyorum.
Kusura bakma yenge. Seni de bu işlere sokuyoruz ama.
İnşallah başarılı oluruz.
İnşallah.
Memati abi, senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Halil Bey, ne kadar ısrar etsem de kemoterapiyi reddediyor.
Neden?
İstemiyor. Nasılsa umut yok. Boşuna çile çekme. Ayakta ölür giderim diyor.
Gerçekten öyle mi? Naz mı yapıyor sana?
Haksız değil ama umutsuz da olmaz ki.
Beni dinlemez de yenge. Ustayı şu cendereden bir kurtaralım. Onu kırmaz.
Bir sıkıntı var mı Kazım?
Yok abi.
Gel.
Komutanım.
Sağ ol asker.
Başefendi! Ba- Başefendi!
Çabuk baş gardiyana haber ver. Revire haber ver. Koş!
Efendim.
Alo.
Alo. Tamam Abdülhey. Bekliyoruz. Revirdeymiş. Birazdan çıkarız.